Heh. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz sizlerle birlikte Taş Mescid'deyiz. Evet, burası e, Cemalettin Ferruh Davuş tarafından, yani Selçuklu tarafından yapılmış. Selçuklu yapılmış.
Döneminden kalma önemli bir eserdir.
Evet. Evet. Burada eskiden galiba hadis dersleri veriliyormuş.
Evet, Atabey Cemalettin Ferruh tarafından yaptırılmış şifahane ve hadis derslerinin verildiği bir yer.
Ha. Hadis dersleri veriliyor.
Şu kısımlar yeni yapıldı. Bak sen küçükken bunlar yoktu.
Tabii evet, onlar çok belli.
Şu kısım, şuradan sonrası, evet. Ama önceden varmış o tarz ama oralar yıkılmış.
Yani
Şu kısım
tamam.
eski.
Evet arkadaşlar, sanki şurası kocaman bir anahtarlığa benziyor.
Alt katta, evet, değil mi? <laughs> Burası türbe ama kapalı.
Bakalım bir de.
Kapalıdır. Bahçe restorasyon yapılmış.
Eskidenki kapı kolluğuna bakın arkadaşlar.
O yeni herhalde, yenidir ama eski tarzı.
Yeni mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet.
Ben şuraya çıkmaya korkarım.
Evet. Şurada tıp sembolü var.
Nerede?
Yılan. Yılan. Ama o çalınmış.
Hırsız yüzünden yani.
Evet, çalınmış ve bu sonradan orijinaline benzer bir şekilde yapılmış. Üst katı mescit.
Şimdi ben taş
Şu kapıdan mescide giriliyor üst kattaki. Alt katta türbeler var.
o zaman bakayım ben bir türbeyi açabilir miyim diye.
Türbeler. Oradan çıkmayalım mümkünse.
Nereden?
Tehlikeli birazcık. Yani merdiveni dar, ne olur ne olmaz.
Ben tamam.
İçeri kısma girelim.
Aa, açıkmış arkadaşlar.
Oradan da arka girişi var ya.
Güvenlik sıkıntı. Demek ki arkadaşlar burası da güvenlik varmış.
Tabii artık üniversiteye devredildi ya burası.
Hı hı.
Üniversitenin güvenlikleri duruyor.
Evet. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Ben de şu an bu bölgeye ilk kez geldim.
Evet. Şu şekilde. Heh, mescide girelim istersen.
Evet, mescide girelim. Ayakkabıyı çıkartıyoruz galiba. Nerede çıkartıyoruz?
Evet, orada çık. İçeride mi? Burada mı çıkartıyorsun? Ha, orada.
İçeri çıkartıyor galiba.
Evet, içeride ayakkabılık varmış.
Arkadaşlar size çok özel bir haberim daha var.
Neymiş?
Namazdan sonra bir şey göstereceğim. Yani şöyle ayakkabılarımı çıkartırsam.
Evet.
İşte arkadaşlar o e, üst kattaki kapı bu, bu buraya açılıyor galiba arkadaşlar.
Evet. Ejder motifi eski Yunan. Dur tatlım, şurayı okuyalım. Çifte ejder motifi eski Yunan mitolojisinde sağlık e, amblemi olarak kullanılırmış.
Evet, burada da su içen yılan olarak adlandırılan başka bir yılan daha var galiba.
Evet, orada vardı ama. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, burayı çok güzel yapmışlar bana göre.
Su içen yılan olarak adlandırılmış. Burada da türbe var.
Çok güzelmiş.
Tekrar bunların alt katları hep türbe.
Evet arkadaşlar, benim sürprizim o türbeydi. Türbeydi.
Türbe miydi sürprizin?
Tabii.
<laughs> Evet.
Bu kimin türbesi acaba?
Hatta buradan
Cemalettin. Ah, büyüğümüzün mü acaba?
o Cemalettin Ferruh'unki aşağıda.
Ha.
Ee, hatta Rıdvan bir söylentiye göre buradan kaleye bir tünel olduğu söylenir. Savaş zamanında o tünelin kullanıldığına dair
Arkadaşlar.
kıssalar, söylentiler bulunmaktadır. Evet.
Arkadaşlar size bir, bir şey söyleyeyim mi? Muhtemelen o tünel ya şuradadır ya da burada.
Ne? Tünel mi?
Muhtemelen ya şuradadır ya şurada.
<laughs> Tüneli tespit ettik. <laughs> Eski halinin fotoğrafları. Eczacılık sembolündeki su içen yılan ve iki başlı tıp sembolündeki yılan. Günümüzde hadis derslerinin yapıldığı yer.
Evet arkadaşlar. Burası çok güzel bir yermiş.
Bu yeni. Eski değil burası.
Arkadaşlar muhtemelen şurada hadis dersi veriliyormuş.
Ama güzel yapılmış.
Bunların mikrofonların hepsi bizim dönemde. Ve arkadaşlar burada Hazreti Mevlana'nın bir sözü varmış. Okuyayım size. Adalet her şeye layık olduğu yeri korumaktır. Ayakkabı ayağındır, külah başındır.
Külah başındır. Güzel.
Güzel bir sözü varmış.
Evet, şöyle taburelerde oturuluyor. Dersler dinlenirken. Şadırvanı da çekelim. Evet, burası İslami İlimler Fakültesi'nin hocalarının idari binaları.
Evet arkadaşlar.
Gidiyoruz. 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 <laughs>
Arkadaşlar ben buradayım. Abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.